Sevgili Cepte Ekonomi kanalı izleyicileri, hepiniz yeni bir hisse senedi analiz videomuza daha hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle Ereğli Demirçelik'in güncel bilançosu açıklandı bugün itibariyle ve bunu inceliyor olacağız. Beklenen beklenti üzerinde bir açıklama geldi kar olarak yedi nokta dokuz milyar T L. Bunu hep beraber analiz ediyor olacağız. Bu artık demir çelik sektörünün başını çeken Türkiye'de hissemizin ve temettü odaklı büyümeyi hedefleyen birçok bireysel yatırımcının da portföyünün çoğunluğunu oluşturan hisse senedimizin teknik analizini yapacağız. Bu güzel bilanço bizim önümüzdeki iki bin yirmi dördün üç aylık ve altı aylık sürecinde bize neler getirebilir? Bunların hepsini tartışıyor olacağız. Öncelikle videoyu durdurup kanala abone olup like atıp zil bildirim butonunu açmayı unutmayın. Şimdi teknik olarak T L bazlı seviyelere ve dolar bazlı seviyelere bakarak bir fiyatlama çıkartacağız kendimize. Öncelikle bir bilançosunu analiz etmek istiyorum sizlerle beraber. Şimdi bilançoda bizlere çıktığımızda şöyle bir şey açıkladı Ereğli Demirçelik. Satışlarını iki bin yirmi ikinin on ikinci aylığına göre yüzde on altıda art-, yüzde on altı oranında arttırdığını söylüyor bizlere. Brüt karında bir düşüş var görmüş olduğunuz gibi on dört nokta iki milyar T L açıklanıyor burada. yirmi beş nokta üç milyar T L'de iki bin yirmi ikinin on iki aylığıydı. Yani yüzde kırk dört oranında bir küçülme söz konusu. Fakat iki bin yirmi üç yılında bize Ereğli Demirçelik'in altıncı aylık bilançosunda dört milyar T L'ye yakın bir zarar açıkladığını, bu süre zarfı boyunca yatırım yaptığını bizlere söylemişti. Her şeyden itibaren önce şuna bakmamız lazım. Biz bir temettü yatırımcısıysak ve şirketimizin kar edip bize kar dağıtmasını bekliyorsak ve ilk çıkan yol ayrımında bize bu sene ben size kar dağıtamayacağım demesi sizi küstürüp hisse senedini sattırmaya götürüyorsa siz bu yola ne amaçla çıktığınızı tekrar bir analiz etmenizi istiyorum sizlerden. Şimdi bakacak olursak bizim için önemli olan şey dokuz aylıklardan on iki aylıklara öz kaynaklarındaki artış. Öz kaynak artışları bizim için önemliydi ve Ereğli Demirçelik her çeyrekte bunu arttırmayı başarabilen bir şirketti. Net borcundaki artış, finansal borçlarındaki artışa baktığımız zaman şirketimiz borçluluğu artmasına rağmen şurada hemen sizlere göstermek istiyorum. Öz kaynaklarının kısa vadeli ve uzun ka-, vadeli yükümlülüklerine oranı görmüş olduğunuz gibi bire üç oranında. Yani şurada otuz sekiz oranında bir borcu olduğunu varsayalım. yüzde altmış iki oranında da bunu ödeyebilecek bir öz kaynağı var. Yani öz kaynaklarının yükümlülüklerine oranı yüzde otuz üç diye kabul edebiliriz. Yani yükümlülükleri her yüz liranın otuz üç lirası ediyor. Geriye kalan altmış altı lirası cebine kalıyor. Şimdi buna baktığımız zaman F K ve F D V rasyolarına baktığımız zaman bizim için yanıltıcı olacaktır. Çünkü iki bin yirmi üç yılı demir çelik sektörü için çok kötü geçti. Bunun sebebi F E D tarafından arttırılan faizler, baskılanan emtia fiyatları ile beraber bizim şirketimizin ana kazanç kaynağı zaten demir çelik, yassı çelik üreticisi ve bu emtia üzerinden kazanç sağlıyor. Bizim için önemli olacak şey şu. Bilançodaki çeyreklik satışlarını sürekli olarak arttırma ve belli bir stabilizasyon üstüne tutması bize şunu söyler. Yerleşik bir müşterim var. Ben sürekli satış yapıyorum. Fiyattaki kar marjımı benim emtia fiyatı belirler. Şimdi burada bakacak olursak iki bin yirmi üç bittikten sonra iki bin yirmi dört serüveninde Fed tarafından faiz arttırımı durduruldu ve sabit geçen stabilizasyon dönemlerine girildi. Yani bir faiz indirimi bekleniyor yaz aylarına doğru. Bu bize ne olarak yansır? Emtia fiyatlarında artış ve bizim bu hissemizin karlılık oranı son iki bin yirmi üçün on ikinci ayında etmiş olduğu kar yıllıklandırılmış olarak yedi nokta dokuz milyar T L görüyoruz burada. yedi nokta dokuz milyar T L bizim için ne konuşmuştuk biz? Bu sene içerisinde etmiş olduğu zararı üstüne koyup kar elde etmeyi başarabilmesi yeterliydi bizim için. Beklenen kar beş beş buçuk milyar T L'ydi. Ereğli Demir Çelik sekiz milyar T L'ye yakınlık bir kar elde ettiğini bizlere açıkladı ve hisse başına karını bir lira on beş lira kuruş olarak açıkladı. Şimdi bir lira on beş kuruş hisse başı karı olan bir hisse senedimiz var. Baktığımız zaman teknik olarak seviyeleri konuşuyor olacak olursak neler hakkında bir veri analizi yapabiliriz. Şimdi bizim karşımıza şunlar çıkacak. T L bazlı birçok yatırımcının haftalık olarak bakıyorum ben bunu şu an sizler için daha net veriler görelim diye. Birçok yatırımcı enflasyonist dönemde zarara uğratıldı. Fakat bu zarara uğratılmasının sebebi şuydu. Şirket kar etmiyordu. Şirketin duran varlıkları vardı. Enflasyon sebebiyle para kazanıyordu duran varlıkları. Evet, fakat şirket net olarak yapmış olduğu faaliyetten para kazanamıyordu. Çünkü emtia fiyatları çok düşüktü. Bunu göz ardı etmemenizi istiyorum sizlerden. T L bazlı baktığımızda bir satış söz konusu bu hafta görmüş olduğunuz gibi bir geri çekilme var. Haftalık olarak baktığımızda yüzde üç oranında bir geri çekilme görüyoruz. Günlük olarak baktığımızda ise bunu daha fazla olduğunu göreceksiniz ki günlük olarak geri çekilmesi şöyle bakacak olursak tam olarak yüzde üç buçuğu geçmiş durumda. Bu seviyeler bizim için önemli. Ereğli Demir Çelik şurada göstermek istiyorum sizlere kırk yedi buçuk liralar, kırk sekiz liralar üstünde tutunmayı başarabildiği süre zarfı boyunca T L bazlı pozitif yönde. Dolar bazlı bakacak olursak ise bizim için önemli olan husus bu. Büyük şirketlere giren yabancı yatırımcılar neden büyük şirketlere girerler? Çünkü likidasyon oranlarını çok analiz ederler. Ben bu şirketi satın alıyorum fakat ben bundan çıkmak istediğimde yeterli oranda alıcı bulabilecek miyim diye başlarlar. İyi şirketleri seçerler ve yatırım yapmaya başlarlar. Burada da bizim için önemli olacak şey Ereğli Demirçelik'in dolar bazlı yüksek oranda kar rasyosu vaat etmesi. Şimdi bu bizim için önemli bir husus. Görmüş olduğunuz gibi bir dolar altmış iki sentleri direncinden satış yiyip bir aşağı doğru geri çekilmesi söz konusu oldu. Fakat bu geri çekilme çok yoğun bir durumda değil. Trend hala yukarı yönlü devam ediyor. Hedef fiyatlarımız bir dolar yetmiş dokuz sent ara direncimiz. iki dolar sıfır yedi sent bir sonraki direncimiz. iki dolar otuz sent ondan sonra artık pozisyonların kapatılabileceği, karların alınıp biraz daha geri çekildiğinde tekrar kademe eklenebileceği durumlara geliyoruz. Şimdi bunları bir hesaplayalım sizlerle beraber. T L bazlı nerelere karşılık geliyor? bir nokta altmış iki çarpı güncel dolar kurumuzu aldığımız zaman şöyle göstereyim sizlerle beraber. otuz lira doksan sekiz kuruş. Biz bunu otuz bir lira olarak alalım. bir nokta altmış iki çarpı otuz bir dediğimiz zaman karşımıza bizim elli buçuk liralar bandı çıkıyor. Şimdi elli buçuk liralarda zaten biz bir satış yiyeceğiz. Bu elli buçuk liraları şöyle elli bir, elli buçuk, elli iki bandı olarak genişletelim. Biz biraz daha rahatlayalım ki bu aralıkta kanal satışı yapabilelim.
Üstüne çıktığımız süre zarfında elli buçuk ve elli iki bandı kırılırsa bizi bir sonraki karşılayacak nokta şöyle görmüş olduğunuz gibi bir dolar seksen üç sentler civarı. Şimdi bir dolar seksen üç neye tekabül ediyor çevirdiğimiz zaman güncel dolar kurundan şöyle otuz bir ile çarptığımız zaman elli altı liralar. Şimdi ben elli altı liralardan alıp ben bunu satmak istersem ne yapmam gerekiyor diyeceksiniz. elli altı liralara kadar çıkar, orada bir ufak dirençle karşılaşır, geri çekilir, kademe eklemesi yapabilirsin demek anlamına geliyor. elli altı elli sekiz diye biz bu kanalı genişletelim. Bizim için önemli olan şey şu. Dolar bazlı en yoğun satış yiyeceğim seviye iki dolar on sent. Bu iki dolar on sent peki neye tekabül ediyor? iki nokta bir çarpı otuz bir dediğimiz zaman dolar kuruyla altmış beş lira on kuruşlar bizim için önemli bir seviye olacak. Şimdi altmış beş lira, bunu da genişletelim, altmış yedi lira. T L bazlı bir zirve mi? Evet, T L bazlı hiç bu fiyatlamayı görmedi. Fakat yoğun bir satıcı grubuyla burada karşılaşmamız gayet muhtemel. Çünkü geçmiş verilere baktığımız zaman dolar bazlı bu seviyelerden birçok kez satış yemişiz ve destek olarak da kullanmışız. Biz o zaman ne düşünmeliyiz? Dolar bazlı bir yatırım yapan yabancı yatırımcı gibi düşündüğümüzde elli altı elli sekiz bizim için ara satış kanalı olmak zorunda. Onun üstüne de çıktığımız zaman yatırımcıların şöyle göstermek istiyorum. Güncel fiyat üzerinden şu ankinden yüzde otuz beş nokta kırklık, yani yüzde otuz altılık diyelim biz buraya daha net bir şekilde konuşalım. yüzde otuz altılık bizlere bir pozisyon sunuyor. Ve bunun ardından da biz iki bin yirmi dört yılında Ereğli Demirçelik'in ulaşabileceği güzel karlılıklar getirmeye devam ettiği süre zarfı boyunca iki nokta otuz senti görmesi kuvvetle muhtemel bir şekilde diye aracı kurumlar revizasyonlarına başlamış durumda ve güncel dolar kurumuza çarptığımızda burası da bizler için yetmiş bir yetmiş üç bandına tekabül ediyor. Şimdi buraya baktığımız zaman bu dolar T L değer paritesi seçimden sonra değer kazanır ya da kaybeder dersek ne olacak? Bu rakamların hepsi değişecek. Ki seçim sonrası süreçle baktığımız zaman yoğun bir şekilde dolar T L üzerindeki baskı artacağından dolayı fiyat hareketleri yukarı doğru gitmesi bekleniyor. Şimdi burada bizim için önemli husus şu. Ön bir platform çalışması yaptığımızda elli altı elli sekiz bizim için ara bir satış direnci, şu an güncel olarak bir ay içerisinde altmış beş altmış yedi bizim için kuvvetli satış noktası olması gerekiyor. Şimdi altmış beş altmış yedide malını satan kişi ne yapmalı? Şimdi baktığımız zaman şu anki güncel fiyatımız kırk sekiz liralar. altmış sekiz liralara kadar gitmesi demek ne anlama geliyor bulunmuş olduğumuz noktada? Şöyle göstereyim sizlerle beraber. yüzde kırk birlik bir artış. Şimdi yüzde kırk bir artmış bir malı geçmişte yapmış olan yatırımcılar da satmak ister. Yeni yapmış olan yatırımcılar da satmak ister. kırk sekiz liradan alan kişi bile yüzde kırk bir kazanacak bu noktada. Ve bu süre zarfı bizim için iki bin yirmi dördün üç aylığın açıklamasında yaklaşık olarak sekiz buçuk dokuz milyar T L bir kar etmesi ve ardından inebilecek bir F E D faiziyle emtia fiyatlarının artışıyla altıncı ve dokuz aylıklarını açıkladığında çok yüksek oranda bir kar beklentisi ve iki bin yirmi beş yılı için yüksek oranda temettü beklentisi oluşacaktır. Ve bu da bizler için pozitif durumda yansıyacağından dolayı Ereğli Demirçelik'in açıklamış olduğu bilançonun gayet iyi olduğunu, beklentilerin üzerinde bu yıl iki zararını kapatıp üstüne kar etmeyi başarabilmiş olduğunu şirketimizin gösteriyor. Yani iki bin yirmi üç krizini Fed'in faiz arttırma sürecindeki emtia baskılama sürecini başarılı bir şekilde sonlandırdığını, bu süre zarfında en az zararla kendine yatırım yaparak iki bin yirmi iki yılında etmiş olduğu karı iki bin yirmi üçte dağıtmayarak tolere ettiğini ve bu süre zarfı boyunca da yatırımcılarının bir sonraki adımında daha emin ve daha temkinli bir şekilde atabileceğini bizlere söylüyor. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı ve zil bildirim butonunu açmayı unutmayalım.